Yasadan faydalandık. Af çıktı. İnanamıyoruz. Mutluyuz, alkış.
Arkadaşlar merhaba. Türkiye'nin gündemini uzun süre meşgul eden af ha şimdi çıktı ha şimdi çıkacak tartışması sonunda bitti. Ve gerçekten af bu sefer çıktı. Af yasası duyurulur duyurulmaz bu affın içeriği kadar Alaattin Çakıcı'nın cezaevinden çıkıp çıkmadığı da araştırılmaya başlandı hemen. Öyle bir havaya girdik ki sanki çıkarılan bu af Alaattin Çakıcı için çıkartıldı. Eğer o cezaevinde olmasa sanki af hiç gündeme gelmeyecekti. Gerçi Devlet Bahçeli'nin gündemde hiç yokken yaptığı bu çıkışı hatırlarsak da hiç de haksız sayılmayız.
Hain el üstünde, vatana millete sadakat duyanlar geri planda dedi. Yine gündemi değiştirecek bir öneride bulundu Bahçeli. Kader mahkumları için af önerdi.
Kader çizgimiz bellidir. Bunu değiştirmek harcımız değildir. Ancak kader mahkumlarının talihini değiştirebilir, onların elinden tutabilir, zincirlerinden ve zindanlardan onları çekip çıkarabiliriz. Tartışma ve konuşmaya değmez mi?
O gün bugündür de tüm mahkumlar affı beklemeye başladı zaten. Peki binlerce kişinin kaderini etkileyen bu af konusunun iki kahramanı Devlet Bahçeli ve Alaattin Çakıcı'nın ilişkisi tam olarak ne? Bilmeyenler için yakın tarihimize doğru ufak bir gezintiye çıkalım. Alaattin Çakıcı 1953 Trabzon doğumlu. Kamuoyunda yer alan birçok suça adı karıştı ve cezalar aldı. Bu suçlar arasında Hıncal Uluç'u yaralamaya azmettirmekten eski eşi Dündar Kılıç'ın kızı Nuriye Uğur Kılıç'ı öldürmeye azmettirmeye kadar, Karagümrük spor lokaline yapılan saldırıdan Cumhurbaşkanı'na yazdığı hakaretleri içeren açık mektubuna kadar birçok olay mevcut. 1994 yılında Çakıcı'nın o zamanki eşi Uğur Kılıç hakkında eleştiri yazısı yazan Ayşe Önal bir saldırıya uğradı.
Saldırının Uğur Kılıç tarafından gerçekleştirildiği düşünülüyordu. Hıncal Uluç da Ayşe Önal'a destek amaçlı bir köşe yazısı yayınlayınca o da kurşunların hedefi oldu. Bu olayla suçlanan Alaattin Çakıcı ise boşanma aşamasında olduğum bir kadın için neden birilerini vurayım? Bu bana değil babasına düşer. Bana niye düşsün ki? Cümleleriyle kendini savundu ve ekledi. 1994 yılındaki Dünya Kupası sırasında Los Angeles'ta ayağı alçıdayken beraber yemek yedik. Ben vurdurttuğum adamla aynı masada yemek yemem diyerek yine kendini savundu. Yine de bu olaydan 3 yıl 4 ay hapis cezası almaktan kurtulamadı. Bu yaşananlardan bir süre sonra da eşiyle ayrıldı Alaattin Çakıcı. Belki de sessiz sedasız devam edecekti hayatlarına her iki tarafta. Fakat Uğur Kılıç, Alaattin Çakıcı hakkında medyaya Dündar Kılıç'ın silik kopyası, Abdullah Öcalan ondan daha şerefli gibi demeçler verince ortam daha da gerildi. 1995 yılında Uludağ'da bir otel odasında Nuriye Uğur Kılıç ölü bulundu. Olayı azmettirdiği iddia edilen Alaattin Çakıcı, ömür boyu hapiste yargılandığı davadan haksız tahrik indirimi alınca 19 yıl 2 ay hapis cezası aldı. 1998 yılında Fransa'da yakalandığında yanında Aslı Ural vardı. Selçuk Ural ve modacı Canan Yaka gibi iki medyatik ismin kızı olan Aslı Ural'ın Nuriye Uğur Kılıç'a benzerliği de bir hayli konuşuldu o zamanlar. Aslı Ural, Alaattin Çakıcı'nın yakalandığı olayda polislere verdiği ifadede 2 aydır beraberiz açıklamasında bulundu. Medyada ise bu isim Alaattin Çakıcı'yı yakalattıran isim olarak algılandı.
Yani niçin bu iki örneği verdiniz? Niye Alaattin Çakıcı, niye Kürşat Yılmaz üzerinden bu örnekleri verdiniz Devlet Bey?
O zaman ülkücü camia da 100.000 imza toplamak suretiyle
Hı hı.
ülke ve ülkü sevdalısı olarak kabul ettiğimiz Alaattin Çakıcı ve Kürşat Yılmaz adı içinde bu gayretin içerisine girebilirler.
Devlet Bahçeli'nin Kürşat Yılmaz ve Alaattin Çakıcı'ya af için dile getirdiği bu konuşma gündemden düşmedi o zamanlar. Bahçeli'nin Çakıcı'ya olan bu sevgisi aslında 1980 öncesine kadar uzanıyor. Alaattin Çakıcı 1980 yılının öncesinde Alparslan Türkeş önderliğindeki kamplaşmada babası Ali Çakıcı ve kardeşi Genç Ağa Çakıcı ile birlikte MHP ve Ülkü Ocakları saflarının en önlerinde yer aldı. Babası sağ-sol çatışmanın yaşandığı bu zamanlarda bir kahvehaneye düzenlenen saldırı sonucu hayatını kaybetti.
Alaattin Çakıcı ise 80 askeri darbesiyle tutuklandı. 41 kişinin de öldürülmesinden sorumlu tutuldu. Fakat delil yetersizliğinden 1982 yılında tahliye edildi. Aslında bu kadarı bile Devlet Bahçeli'nin ona neden değer verdiğini açıklamaya yeter. Sonuçta ikisi de aynı davaya, aynı yola baş koymuştu. Bahçeli 2018 yılında Habertürk ve Show TV'nin ortak yayınında katıldığı bir programda soruları cevaplarken Çakıcı ve Kürşat Yılmaz için devlet ve millet hizmetinde bulunmuşlardır cümlesini kullandı. Devamını da kendisinden dinleyelim.
Her defasında söyledim. Bunlar benim ülküdaşım. Bir tanesi şehidimizin oğludur. Devlet ve millet hizmetinde de bulunmuşlardır. Hatta şu ifadeyi kullandım, hala da kullanıyorum. Bunlar ülke ve ülkü sevdalısı olan insanlardır.
Ne yaptılar efendim ülke için?
Bunu sormak lazım devletin bir takım organlarına.
Siz biliyorsunuz bu kelimeyi kullandığınıza göre.
Hayır ben biliyorum tabii. Ama biraz da devletin yetkilileri konuşsunlar, bir takım bir şeyler yapsınlar.
İşte bu sözlerinden sonra da anlıyoruz ki Devlet Bahçeli, Alaattin Çakıcı'nın devlete hizmet ettiğini düşünmesinden dolayı da sevgisi katlanıyor. Gerçekten de Çakıcı ile derin devletin ilişkisi pek de göz ardı edilebilecek gibi değil. Bahçeli konuşmasında topu devletin organlarına atıyor. Biraz da onların konuşması lazım diye. Devletin organı demişken MİT'e bağlı eski Yurtdışı İstihbarat Başkanı Nuri Gündeş'in NTV'de derin devlet konusu işlenirken söylediklerini de bir hatırlamakta fayda var.
Demin ben ima yoluyla söyledim. Dedim ki bir yerde bulunan kişiler yangın varken dört kovada ben su atayım derse buna ya atma mı diyeceğiz? Bizim yani böyle kişilerle hatta ben yani belki de dinliyordur ama bir mecmuada benden bir beyanat istediler. Yine böyle ilgili. Ben de orada sağ olsun eğer memlekete hizmet etmişse Allah razı olsun. Alaattin Çakıcı sordular. Şimdi dinliyorsa beni <laughs> yanaklarını öperim. Devlete eğer hizmeti varsa.
Alaattin Çakıcı'nın adının karıştığı tüm olayları ve hikayeleri ele almaya kalksak video saatleri bulur. Belki ilerleyen günlerde onları da ayrı ayrı ele alırız. Şimdilik videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.